Sen buradan geçemem. Senin kartın yok mu? O zaman sen buradan geçemem. Seni ben içeri alamam. Sen buradan içeri geçemem.
Camimize hoş geldiniz.
Burası camimizin şadırvan bölümü. Burada abdest alınıyor.
Mescidimiz bu tarafta. Bu şekilde hocalarımız bizi bilgilendiriyor.
Nitekim Peygamber Efendimizin dediği gibi kim bir kavme benzerse o onlardandır.
Hoş geldiniz efendim. Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Büyü yapmak ve
Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben.
Büyü yapmak ve
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Büyü yapmak ve burçlara inanmak yanlış bir şeydir.
Sela, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Kad gâmetis sela, kad gâmetis sela. Allahu Ekber. Arkadaşlar burada inner guruner ve inne monne Allahu Ekber.
Burada diyor ki innel Kur'ane il Kur'ane izdena.
Hadi.
Yok kardeşim.
Necip?
Yok.
Hepsi 100 için. Değil mi?
Evet. O zaman bir de hocam.
Birimiz birim için, birimiz
Oruç vaktini bekleyen düşkün bir Mecnun.
Ah lan Allah.
Bu cami 2. Abdülhamit zamanında yapıldı. Ya bir de beğenmezsiniz oğlum.
Vatan haini Mahmut. <laughs> Koy koy buraya. Oğlum.